Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Sahurluk bir soru konseptimizin 9. videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Evet, bu sorumuzda ne var? Ne görüyoruz? Piramitler. İki tane nüfus piramidi görüyoruz arkadaşlar. Ne diyor soruda? Aşağıda bir ülkenin 1950 ve 2015 yıllarına ait nüfus piramitleri verilmiştir. Yani adam 1950'de böyleyken 2015'te böyle olmuş. Yani 1950'de şöyle diyelim, gelişmeye başlamış. 2015'te gelişmiş arkadaşlar. Tebrik ediyoruz ülkemizi. Hatta gelişmeyi bırakın. Adam şurada nüfus arttırıcı politika bile izlemiş yani. Hatta şurada bir doğumların azaldığını görüyoruz hızla. Şöyle diyelim mesela burada hızla doğumlar ne olmuş? Azalmış. Burada da ne yapmış arkadaşlar? Doğumları arttırmış diyelim. Yani doğumları şöyle diyelim arttırmış. Nasıl? Bilinçli olarak. Yani bilinçli olarak bir politika izlemiş. Yani burada da belki bilinçli ya da bilinçsiz yani bir şekilde düşmüş arkadaşlar. Piramitler incelendiğinde 1950'den 2015'e kadar bu ülkede aşağıda hangisinde artış olduğu söylenemez. Tamam. Şimdi şu piramitten şu piramide geçişte yani gelişmeye başlamış. Yani gelişmemiş diyelim. Gelişmemişten gelişmişe geçmiş. Tamam. Dinamik nüfus miktarında. Şimdi zaten dinamik nüfus miktarı arkadaşlar aktif bir nüfus. Yani sonuç olarak yani bunda bir genç nüfus dediğimiz aktif nüfus. Yani burada arttırdığı için dinamik nüfus miktarında artma gerçekleşmiştir. Genç nüfus oranı. Evet, genç nüfus oranında da şuradan baktığınız zaman son zamanlarda doğumları arttırıcı bir politika izlediği için de buna ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Artış var. Toplam nüfus miktarı. Zaten 50 ile 2015'i kıyasladığın zaman eğer burada bir nüfus artış hızı eksiye düşmediği sürece, ki zaten burada düşmediğini görüyoruz. Neden? Çünkü gitgide taban daralırdı arkadaşlar. Yani eksiye düşmüş olsaydı yani taban şuradan baya baya ince olurdu ve buradan toplam nüfus miktarının arttığını anlayabilirsiniz. Aritmatik nüfus yoğunluğu. Şimdi bak kapattım, şöyle geldi. Mesela piramide baktın, nüfus yoğunluğunu bulamazsın. Kapattım, piramide baktın, nüfus yoğunluğunu bulamazsınız arkadaşlar. Ama şunu söyleyebilirsiniz. Aritmatik nüfus yoğunluğu artmıştır. Bunu diyebilirsin. Neden diyebilirsin? Şöyle. Şimdi ülkenin yüz ölçümü bu. Bak 1950'de bu. Şimdi 2015'te de bu. Ya 1950 yılında atıyorum 5 milyon adam yaşarken, insan yaşarken 2015'te yani 40 milyon insan yaşıyor diyelim. Şimdi 1950 yılında 15 milyon insan buradayken 40 milyon insan burada. Ne oldu? Aritmatik nüfus yoğunluğu artış gösterdi mi? Evet, aritmatik nüfus yoğunluğu arttı arkadaşlar.
Yani şöyle düşün. Yani Türkiye'nin mesela Hatay Anavatan'a ne zaman katıldı? 1939'da. Yani Türkiye'nin 1940 yılı ile şu anki 2022 arasında aritmetik nüfus yoğunluğu artmış mıdır, artmamış mıdır? Öyle düşün. Yani artmıştır arkadaşlar. Yani niye? Çünkü ne oluyor? İnsan sayısı arttıkça yüz ölçümümüz arttı mı bizim? Artmadı. Aynı kaldı. Tamam. Çalışan çocuk nüfus oranında. Arkadaşlar çalışan çocuk nüfus oranında bir azalma olmuştur. Azalma olur çünkü ülke nasıl? Gelişmiş ülke arkadaşlar. Artık çalışan çocuk falan kalmıyor bu tarz ülkelerde. Ha, çalışan çocuk oranında azalma olur. Burada doğru cevabımız ne oluyor? E seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. Ha, tekrar söylüyorum. Bakın tek bir piramide bakarak aritmatik nüfus yoğunluğunu bulamazsınız arkadaşlar. Ama nüfus yoğunluğunda bir artış olup olmadığıyla alakalı bilgi elde edebilirsiniz. Çünkü ülkenin herhangi bir şekilde yüz ölçümü değişmemiş. Tamam. Hadi bakalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Beğenmeyi, beğenmemeyi, abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz arkadaşlar. Hayırlı sahurlar. Hoşça kalın.